Merhaba arkadaşlar. Bugün size YouTube'dan para kazanma hakkında detaylı bilgi vereceğim. Umarım ki verdiğim bilgiler sizin işinize yarar. Arkadaşlar, öncelikle YouTube'dan para kazanma konu hakkında biraz açıklama yapmak istiyorum. Ee, YouTube'dan para kazanmanız şu şekilde olacak. YouTube'un Türkiye'ye yeni uygulamaya koyduğu e, YouTube'dan para kazanma e, işlemi artık Türkiye'de yürür, yürürlükte. Ee, bunun için öncelikle bir YouTube hesabınız olması gerekiyor. YouTube hesabınızı açtıktan sonra e, YouTube'la iş ortaklığı yapmanız gerekiyor. Bu sizin para kazanmanız için şart bir şey. Diğer bir şart, diğer bir şart ise Google AdSense hesabınız olması. Google AdSense hesabınız olduğu takdirde kazandığınız paralar sizin istediğiniz bankaya otomatikman geçilecektir. Ön, YouTube hesabınızla Google AdSense hesabınızı ilişkilendirdiğiniz takdirde şöyle bir e, mesaj gelecek size YouTube'da. Hemen para kazanma, şöyle hemen göstereyim. Hesabınız etkinleştirildi diyecek. Hesabınız etkinleştirildikten sonra sizden bir şey isteyecek. Ee, bu da bankaya e, AdSense'e yazdığınız banka hesabınızın teyit edilmesi. Yani arkadaşlar e, AdSense sizden hesabınızı istiyor. Daha doğrusu I B A N'ınızı istiyor. Bu da YouTube'dan kazandığınız parayı bankanıza ulaştırmak için. AdSense'e I B A N numaranızı girdikten ve şube, şehir gibi bilgiler istiyor. Onları da girdikten sonra e, bankanıza küçük bir miktar para yatıyor. E, on kuruşla bir lira on kuruş arasında bir miktar yatıyor ve e, AdSense bunu teyit etmenizi istiyor. Bunu teyit ettikten sonra arkadaşlar e, hesabınız gerçekten etkin hale gelecek ve videolarınızdan para kazanmaya başlayacaksınız. E, videolarınızdan para kazanma nasıl olacak? Hemen arkadaşlar gösteriyorum. E, para, para kazan öncelikle videonuz para kazanılan statüsüne girmesi lazım. Yani şöyle göstereyim. Şu simge para kazanılan simgesi. Buradan videoyu yüklediniz diyelim ki. Düzenle diyoruz. Düzenle dedikten sonra karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor arkadaşlar. Bu sayfada e, alt kısımda temel bilgiler, gelişmiş ayarlar ve para kazanma diyor. Reklamlarla para kazanın butonu var. Ona tıkladıktan sonra değişiklikleri kaydet diyoruz. Ve kaydediliyor. İşte burada da para kazanılan simgesi hemen beliriyor arkadaşlar. Artık bu para kazanma, e, reklamlarla para kazanın dediğinizde ve kaydettiğinizde arkadaşlar bir kullanıcı sizin videonuzu açtığında Videonuzun onuncu saniyesinde, yaklaşık onuncu saniyesinde bir sarı işaret çıkar. Hemen size şöyle göstereyim ben. Mesela biraz önce açtığım videodan göstereyim. Evet, videomuzun açılmasını bekliyoruz. Evet, işte gördüğünüz şu sarı çizgi reklam süresini belirtmektedir. Reklamın ne zaman başlayacağını gösterir. Ve nokta o sarı işarete geldiğinde de bir reklam çıkar. Evet, gördüğünüz gibi. Ee, sizin videonuzu izleyen her, e, herhangi bir izleyici bu reklama tıkladığında siz para kazanırsınız arkadaşlar. Buna bağlı olarak e, sizin izlenme oranınız da şurada yazan, yani görüntüleme izlenme oranınız da para kazanmanıza etki eder arkadaşlar. Yani on bin izleme, izlenme olan bir video ile yüz bin izlenme olan bir video aynı parayı almaz. Ne kadar çok kişi izlerse o kadar çok para kazanırsınız. Aynı zamanda reklamlardan da para kazanabilirsiniz. Ee, e, bu videoların bir de şöyle bir hakları var. Onu da size hemen göstereyim kanal ayarlarından. Evet. Bu videoların sürekli olarak para kazanmanızın için şu üç ana maddeye uymanız gerekiyor arkadaşlar. Topluluk kuralları, telif hakkı ihtarları, Content I D hak, hak talepleri. Özellikle telif hakkı ihtarları e, çoğunluk tarafından ihlal edilmekte. Telif hakkı ne demek arkadaşlar? Hemen bahsedeyim. Size ait olmayan, e, size e, sahip hakları, bütün hakları size sahip olmayan bir şeyin videosunu ya da fotoğrafını çekip YouTube'a attığınızda siz telif hakkı yapmış oluyorsunuz. Örneğin mesela e, bir şarkıcının şarkısı başka bir yerde paylaşılmış sizden önce. Sizden önce paylaşılan bir şeyi eğer siz YouTube'da paylaştığınız takdirde arkadaşlar telif hakkı oluyor. Ve buradaki yeşil kutucuk kırmızı kutucuk oluyor. Ve bunlardan üçünün biri bile e, kırmızı ışık yandığında siz para kazanamıyorsunuz arkadaşlar. E, başka gösterebileceğim size, evet, bu kanal ayarlarında para kazanma. Evet, videolarımdan burada yönergeler ve bilgiler, videolarımdan nasıl para kazanabilirim, ne kadar para kazanabilirim, hangi tür videolar uygundur, hangileri değildir vesaire. YouTube size bu alanda gerçekten çok yardımcı oluyor arkadaşlar. İlk başlayanlar için e, Hotmail'iniz özellikle etkin olduğu takdirde Hotmail'inize hmm, sürekli olarak mail geliyor ve bu mailler gerçekten çok yönlendirici oluyor. Ben bu işe ilk başlarken gerçekten çok karışık olduğunu düşünmüştüm. Ama başladıktan sonra ve alıştıktan sonra sadece video yükleyerek ve para kazanma statüsünü etkinleştirerek E, video kazanabil-, videolardan para kazanabileceğimi anladım arkadaşlar. Şu anda düzenli olarak bu oturum üzerinden değil ama başka bir oturum üzerinden düzenli olarak para sahibiyim, gelir sahibiyim. Ee, çocuk yaşıma rağmen, daha doğrusu genç yaşıma rağmen diyeyim. Genç yaşıma, genç yaşıma rağmen şu anda bir para kazanıyorum. Bir öğrenci için de gayet iyi bir para gerçekten. Oturduğunuz yerden video yükleyerek para kazanabiliyorsunuz. Dediğim gibi e, tekrar e, anlatayım anlamayan arkadaşlarım için. E, bir AdSense hesabı kuruyorsunuz. YouTube hesabı kuruyorsunuz. Bunları e, ilişkilendiriyorsunuz. İlişkilendirdikten sonra video, video yükle tuşumuzdan, şurada hemen video yükle tuşu var, göstereyim ben. Video yükle tuşundan çektiğiniz ya da slide halinde yaptığınız videoyu e, YouTube'a atarak e, para kazanabilirsiniz. Hemen buradan işlemler bölümünde, örneğin ben bu videomdan şöyle hemen bir tanesini işaretleyeyim. Bundan para kazanmak istiyorum. İşlemlere geliyorum ve burada hemen ikinci sırada para kazan bölümü çıkıyor arkadaşlar. Evet, para kazanı tıkladığımızda zaten ilk seferde şurada bir soru işareti çıkıyor. İnceleniyor diyor. Bu incelendikten sonra e, size ait olan, ait olmayan bir müzik varsa ya da size ait olmayan bir görüntü varsa para kazanılan statüsüne girmiyor. Fakat doğal bir şeyse, kendi yaptığınız mesela bir slide'sa, ki ben de öyle yaptım, hemen para kazanılan statüsüne alınıyor. Ee, aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım e, anlattığım şeyler faydalı olmuştur sizin için. Bu videomuzdan da bu kadar. İnşallah bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.